Şeyde değil miyim ya? Into the Wild. O işte terk edilen otobüs. Şelaleye çıkıyoruz. Suyun var mı? Ha. Biraz su içeyim ya. Ayı saldırdı ha? Ha. Dostlar, hepinize günaydın. Şimdi dün kayda giremedim. Hava da karardı, yorgunluk da vardı, bayağı yürüdüm. Ve hostelde kaldım uzun süre sonra. <laughs> İlk defa hostelde kaldım. Kalmıyordum. Genelde hep Couchsurfing'den veyahut da çadırda kalıyordum ki bugün yine çadır kurmaya gideceğim. Şeki'de böyle bir hostel var. Kanal Hostel. Bana da arkadaşım tavsiye etti. Ben de size tavsiye ediyorum. Burası buranın en ekonomik hosteli. Backpack tarzında, içerisinde sıcak suyu bulunan, lavabosu temiz. Ondan sonra paylaşımlı odalar var. Mutfağı var. Mutfakta yemek yapabiliyorsunuz. Dün işte şeyler falan vardı. Yurt dışından arkadaşlar vardı. Onlarla beraber böyle biraz oturduk. Sohbet, muhabbet. Hostel de güzel oluyor. Paylaşımda bulunuyorsunuz. Tamamen yalnızlık da iyi değil. Dengeyi tutturmak gerekiyor. Ben de böyle bazen sosyalleşiyorum. Bakalım bugün buranın doğal güzelliklerini göreceğiz. Kafkasya'yı biraz hissedeyim. Hello. İnsanlar laf atıyor ya. <laughs> Nereye gidiyorsun diye, nereye gidiyorsun. Dostlar ben şu anda kamp alanına gidiyorum. Tabii ki bana birisi tavsiye etti. Buradan gidebilirsin diye. Yani daha önce Gürcistan'da buzullardan gelen suları aşmıştım. Çok zordu. <laughs> Aynı şeyi tekrar yaşamak istemiyorum ama umarım geçmem yani. Burada bir tane daha görünüyor. Haritada başka bir e, yer daha görünüyor. İkisini umarım geçmek zorunda kalmam. Hanland'a geldik ha. Abi kolay gelsin.
Çok sağ olun, teşekkür ederim.
Kameraya bakmıyorsun. Hoş gelmişsiniz. Hoş gördük abi. Kameraya bakmıyorsun. Çekiniyorsun kamerada. <laughs> Eyvallah abi.
Hoş geldin.
Abi dedi ki hemen gel çay iç. Hemen misafirperverliğini gösterdi. Abim Karabağ'dan. Kardeşim de Nahçıvan'dan.
Hamımız eyni millət.
Aynı milletiz abi. Dostlar burada Hanland diye bir yer var. Size şöyle etrafı göstereyim. Buradan geçmem gerekiyordu. Genelde insanlar buraya geliyor. Eğleniyor. Salıncağı, zipline'ı, işte çocuk oyun parkları, nehir kenarında yemesi içmesi, bayağı bir çeşitli zengin bir yer burası. Bu bir işbirliği değildir. Ben buradan sadece geçeceğim karşı tarafa doğru. Size de gelmişken göstereyim dedim. Karşıda kamp alanı varmış. Kamp alanına geçeceğim. Dostum orada kimse var mı kamp alanında? Tek ve oh çok güzel.
Biz de buradayız. Bir ihtiyaç olursa seslenirim orada. <laughs> Ha şöyle ya, yerimi buldum. Rüzgarı hissetmeye başladım. Şimdi bir yerden karşıdan karşıya geçeceğiz de. Nereden geçeceğiz bakalım. Abi vallahi çok teşekkürler ya. Çok sağ olasın. Şuradan arkaya. Abi selamlar.
Vay aleykümselam. Ne dolaşıyorsun ya?
Nasılsınız, iyisiniz?
Ne yapıyorsun sen?
Abi dünyayı geziyorum ben.
İyi yapıyorsun. Ne yapacaksın?
Abi burada kafa dinleyeceğim. Kampa geldim. Bir yandan video çekiyorum. Buraları tanıtıyorum. Sonra devam edeceğim yolculuğuma da.
İyi yapacaksın.
Burasını arkadaşlar tavsiye etti. Daha önce festival olmuş burada herhalde.
Ayın yirmi biri yirmi ikisi falan yeni olacak.
yirmi bir yirmi ikisinde. Ne? Fes festivalin adı ne?
Camping falan olacak.
Camping. Allah Tahir abi sağ olsun karşıdan geçirdi. Bir de dedi ki saat üçte şey var burada. E, şelaleye araba gidecek dedi. Ona da katıl dedi. Bizden olsun, misafirimiz ol dedi. Vallahi hayır diyemedim ben de. Ay. Anam size yemek getireceğim, merak etmeyin. Size yemek getireceğim. Heh. Dostlar ben şu anda şeyde değil miyim ya? Into the Wild. O işte terk edilen otobüs. Bu. Şurada fotoğraf çektireceğim. Sonra zehirleneceğim filan. Evet. Burası güzel. Bakın içeride de konaklayabilirsin dediler <laughs> otobüste. Buraya çadır da kurabilirsin dediler. Ben burayı sevdim dostlar. İşte bu şehirlerden sonra yerimi buldum. Otağımı buldum. Burada atlar da var. Bakın. Şimdi benim karşıdan karşıya atlamam lazım <laughs> ama nerede? Vallahi çocuğu takip ediyorum. Eyvallah. Bir yolculuğumuz başlamıştır.
Ulan ne yollardan geldik be. Yani yol demeye bin şahit lazım diyebilirim. altı kilometre falanmış burası. Ara, araçla falan böyleyse yürüyerek nasıl bilmiyorum. Derelerden falan geçmek gerekiyor. Ama abiye helal olsun vallahi. İyi şoför. <laughs> Öyle yerlerden getirdi ki bizi. Evet. Kaynar Şelalesi'ne doğru yol alıyorum. Yine doğaçlama güzel bir yolculuk oluyor. Bak abinin geldiği yollar aha böyle. Ya bu tarz yerlerden geçtik. Muhtemelen kaynak suyu. Oh. Oh. Anca kendime geldim be. Özgürlük. Abi dedi ki gel şelaleye çıkacağız. Bak dağ keçisi gibi dağ. Burada ayı var diyor, domuz var diyor, maral var, ceylan var diyor. Kurt var, kurta canavar diyorlar. Şimdi şelaleye çıkıyoruz. Yine abiyi buldum bak. Ve abiyle beraber şelaleye kadar geldik. Tamam abi. Benim fotoğrafımı çekiyor. Mükemmel bir serinlik. Suyu hissetmek çok güzel.
Bax bu ayağı.
Ayı saldırdı ha?
Bəli.
Isırdı mı?
İşte ağız ısırdı.
Yoksa pençe mi? Isırdı. Nasıl oldu abi?
Yaralıydı. Hə, tuttu ayağımdan saldırdı.
Saldırdı ha? He, e sonra nasıl kurtuldun?
Başladı sürmeye.
Tek miydin?
Evet, evet. Sonra bıraktı.
Eskiden burası köyde ya abi.
Evet.
Burası çok güzelmiş ya. Kampa gelinebilir buraya. Sana peki ayı altı yıl önce saldırdı abi ha?
Evet.
Vay be. Arkadaşlar görüyorsunuz mu ayağı nasıl eti almış yani. Isırarak. Dostlar dostlar. Yol çok güzeldi. Hemen tabii yaban hayatıyla alakalı soru sordum. Daha önce burada birisi demişti ki bana işte yaban hayatı zengin, domuz var, ayı var, kurt var, geyik var, ne ararsan var demişti. Bu abiye de sordum. Dedi ki göstereyim mi dedi ayı saldırısını. Bir açtı abi, ayağı kapmış götürmüş.
Ya şuradan bir yer var orada ya, orada bulayım. Ve yuvaya geldim. Ben burayı çok sevdim ya. Hava açılınca bu yeşilin tonu da bir ton arttı. Burada da develer var. Ne yapıyorsunuz lan? He? Ulan çok ilginç ya. <laughs> He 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 he. Baksanıza abi, burada uyunur. Vallahi burada yağmur mağmur yağarsa, fırtına olsa gel burada mumunu yak. Hatta ben akşam geleyim burada. Mum falan var. Burada vakit geçireyim ya. Güzelmiş. Evim evim güzel evim. Biraz odun toplayayım, ateşimi yakayım, yemeğimi yapayım. Hı. Gel başımın belası gel. Oh. Bu arkadaş dünden beri tepemden inmedi. Ne oldu? Üf. Dün yemek verdim bunlara. David içine girmedi, şurada yatıyor. Hı. Hepinize günaydın dostlar. Hayvanlar sıcak bir yuva arıyor. Hı. Nasıl, böyle rahat mı? Acıktın mı sen? He? Tamam. Gel. Hı? Dostlar, çadırımın manzarasına bakın. Sıpalar beni bırakmıyor. Bunlar da diğerleri. Hı. Ben de onlara saz çalıyorum.
Çantayı hazırladım. Çadırımı da şöyle gölgeye aldım. Burası kamp için güzel bir yer, güzel bir lokasyon. Atlar eşliğinde. Şimdi ben bir şey yapacağım, bir şey deneyeceğim. Normalde bölgeyi bilmiyorum ama Wikiloc üzerinden bir tane rota açacağım. Ve e, buranın zirvesine çıkmak istiyorum. Biraz yukarıdan burayı seyretmek istiyorum. Biraz yürümek istiyorum. Biraz internetten uzak kalmak istiyorum. Öyle bir yolculuğa çıkacağım. Bakalım yol boyunca bizi neler bekliyor, izleyip göreceğiz. Evet, gezdiğim coğrafyanın tabiatına temas etmek istiyorum. Burada da çok kızılcık var. Çok denk geldi. Ekşi bir tadı var. Reçeli yapılıyor, şurubu yapılıyor, çayı atılıyor. Orman sofrası bereketlenmeye başladı. Burada da kocaman kocaman böğürtlenlerimiz var. Dostlar yavruya bakın. bin dört yüz metre falan irtifa kazanıyorum. İyi efor sarf ediyorum, o yüzden biraz hararet yaptım. Böyle meşe ağaçlarının arasında ilerliyorum. Buralar sonbaharda da ayrı güzel olur muhtemelen. Arkadaşlar dedi ki Melih dikkat et, ayı var. Dün de söylemiştim zaten. Bizim abi ayı saldırmış. Bakın birçok mantar var. Her yer mantar. Bakın burada da var. Nasıl mantar çıkmaya başladı. Şu dönem tam ayıların yavrularıyla gezdiği dolaştığı bir dönem. O yüzden saldırma dönemi. Ben nereye geldim ya? Burada yaşayan bir tane abiyle konuştum. Abi bana dedi ki bu gibi yerlerde birçok patika var. Eskiden insanlar bu patikaları kullanarak ülke değiştiriyormuş, şehir değiştiriyormuş. Buradan da Rusya'ya geçiyorlarmış. Burada kalenderler derlermiş. Yani sisteme karşı gelen, adaletsizliğe karşı gelen, kendi adaletini kendi sağlamaya çalışan insanlar böyle dağlarda yaşarlarmış. Silahlarıyla gezerlermiş. Bu yolları bilirlermiş de buraları avuçların içi gibi bilirlermiş. Ben de şu anda sanırım kendi rotamı mı çiziyorum? Ne yapıyorsam. Hemen Wikiloc'tan kontrol edelim. Bakın.
Paralel gidiyorum. Şöyle gitmem lazım. Rotadan ayrılıyorsunuz diyor. Şuradan bir yerden birleşeyim. Bu gibi yerlerde Wikiloc kullanmanızı tavsiye ederim. Rota kaydı başlattığınız zaman, yani çevrim dışı olsanız bile geri dönerken ola ki sise yakalandınız, bir şey oldu. Rahat bir şekilde geri dönebilirsiniz. Yalnız yabanıllığı şu anda çok net hissediyorum. Zaten insan falan hiçbir şey görmedim. Hayvan izleri gördüm. Bir yerler kazılmış. Ulan zirve göründü. İlk insanı da gördüm bu arada. Yukarıda bir abi var. Şu tepeye çıkacağım dostlar. Ha gayret Melih. Kan ter içinde kaldım ama biraz soluklanayım. Su kaynağı yok ya. Bir tek aşağıda vardı. Kusura bakma, böyle geldim. Üstümü kaybettim ormanda. Takılmış.
Sonra hara gedirsən orada?
Şeki'ye ineceğim.
Ha. Ora baxmağa gəlirsən?
Ha öyle yürüyüş yapayım dedim de bayağı bir dikmiş.
Ha, gel.
Suyun var mı?
Ot var orada var.
Ha. Biraz su içeyim ya.
Ha, o kuşun kan.
Yolda su var mı? Su su.
Yok, yoktur.
Su yok değil mi?
Geri arkaya gelirsən.
Yok, geri geleceğim ben burada.
Orada da bir nəfər var. Tökün verim, su yapar gel.
Biraz suyum var çantada. Şu kadar suyum.
Yok olsun da bir defa.
Hmm.
Tamını, ha buradan ma ehtiyaç yoktur orada. Hayır.
Dur şu zaman çantayı koyayım.
Gel, ha.
Tane de bu kadar kaldı ha.
Bu ne?
Sağ olasın, Allah razı olsun amca.
Deyən, deyirəm, bunu da tökün, deyir.
Oo.
Deyir.
Su gibi aziz ol derler bizde. Sen nerelisin amca?
Ot yığarım, ot sağlam, nə bilim, ot bak.
He. Hayvanlara ha.
Ha, ha.
Ayı, ayı var mı burada?
Ha, ha.
Ayı.
Ha, həddən olmuyor, görünmür, o gəlmir gündüz.
Gece mi geliyor?
Ha.
Kışın şey yapıyorsun ha, kışa ot yapıyorsun.
Ha, ha, ha. <laughs>
Ya normalde üzerimde şey vardı. Dala takıldı muhtemelen. Dönüşte onu bulacağım ya. Sizi görmek güzel. Gelin bakayım buraya. Dostlar dostlar. Bakın şu seviyeden buraya kadar geldim. Çok az kaldı. Kafamı kaldırmak istemiyorum çünkü zirvelere odaklanırsanız böyle hep yukarılara gözünüze daha büyüyor. O yüzden yere adımıma ve zihnime odaklanıyorum. Bu yüzden daha rahat çıkıyorum. Ee, ara ara kendime molalar veriyorum. Neyse ki su kaynağım var. Abiyle karşılaşmam çok iyi oldu. Bakalım zirveden manzara nasıl.
Duman geliyor, duman. Duman geliyor. Kafkasya'yı hissederek yaşıyorum. Kendi zirveme ulaştım. Azerbaycan Kafkasya'sında da yürümüş oldum. Burada bir abim var. Bakın. Hayvan otlatan bir abim var burada.
Yaxşı.
Allah razı olsun. Demin abiyle karşılaştık da.
Ha.
Yukarıda bir abi daha var. Sen senden bahsetti muhtemelen. Zirve burası mı?
Ha.
Buranın adı ne zirvenin?
Atuşan.
Ah.
Atuşan, Atuşan. Sən indi hara geyəmə?
Oraya gideceğim. Oradan sonra geri döneceğim.
Ha, get.
Aha.
Orada çay var, var çay, çay. Вот так держи, вот так, иди сюда.
Ne yardım edeceğim sana.
Aha, вот так держи.
Hı hı. Kıştıracağız ha.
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 Ya, yaxşı, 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 yaxşı. Aha.
Misafirperverlik değişmiyor işte bak, şehirde de böyle, dağda da böyle. Bir de şimdi farkındayım dostlar. Sizin karşınıza da böyle çıkmak istemezdim ama üzerimi çıkarttım terleyince. Çantamı yan tarafına koydum. O yoldan çıktığım anda muhtemelen bir dala takıldı. Buraya çıkarken hem de düşünüyorum hayatla alakalı, kendimle alakalı. Buranın tadını çıkartabiliyor muyum? Anda mıyım? Geçmişte miyim? Gelecekte miyim diye kendime soruyorum. Bir zirveye çıkıyorum ama bu bir hırsla yapılan bir şey değil kendi nezdimde. Kimseyle bir yarış içerisinde değilim. Kimseye bir şey gösterme derdinde değilim. Sadece çıkmak istedim ve çıktım. Buralar bana hem fiziksel hem mental olarak iyi geliyor. Ben böyle zirvelere çıktıkça bölgeyi daha net görebiliyorum. Demek ki insan da kendisine yaklaştıkça, yükseldikçe, yani bu maddi bir yükseklikten bahsetmiyorum. Algı, bilinç seviyesi arttıkça da görüş alanı, görüş kapasitesinin de artacağını düşünüyorum. O yüzden bu dağlar hem gerçek hem de benim için sembolik anlamlar ifade ediyor. Ve zirveye çıkınca sanki hiç yürümemiş gibi ayaklarıma bir güç geliyor. Koşasım geliyor. Aha da burada. Neyse ki Wikiloc'dan geldiğim rotayı takip ederek buldum. Evet dostlar, bölümü çok uzatmayayım. Yolculuğum devam ediyor. Buradan nereye gideceğim bilmiyorum. İzleyip görelim. Kanala abone olursanız sevinirim. Yorumlarınız benim için önemli. Elimden geldiği kadarıyla okumaya çalışıyorum internet bulduğum müddetçe. Dikkat edin kendinize. Tabiatla kalın, doğayla kalın. Görüşmek üzere.